Durmadan avuçlarım terliyor. İnildiyor ardımdan girdiğim çıktığım kapılar. Trenim gecikmeli, yüreğim bungun. Bir bir uzaklaşıyor sevdiğim insanlar. Ne zaman bir dosta gitsem evde yoklar. Dolanıp duruyorum ortalıkta. Kedim hımbıl. Yaprak döküyor çiçeğim. Rakım bir türlü beyazlaşmıyor. Anahtarım güç dönüyor kilidinde. Nemli aldığım sigaralar. Ne zaman bir dosta gitsem evde yoklar. Kimi zaman çocuğum. Bir müzik kutusu başucumda ve ayımın gözleri saydam. Kimi zaman gardayım. Yanımda bavulum, yılgın ve ihtiyar. Ne zaman bir dosta gitsem evde yoklar. Bekliyorum bir kapının önünde, cebimde yazılmamış bir mektupla. Bana karşı ben vardım çaldığım kapıların ardında. Ben açtım, ben girdim. Selamlaştık ilk defa.